Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene Clash Royale'deyiz ve nihai yaptık dediğim gibi. Ben normalde ilk günden o günkü videoda yaptım. Yani videodan sonra yaptım ama videoyu tabii ki de Asil'e çektiğim için Asil'e çekmek zorunda kaldım. Dilerseniz şu yarak yürek sandıkları bir açalım. Ondan da 4 yıldız gelirse Allah belanı versin. Abi ya. Neyse, bunları size bırakmıştım. Bu boktan sandıklarım. Neyse, ben devam ediyorum. Hedef dediğim gibi global. Ama bakın dün gece normalde ben video çekecektim. Ama bir saniye, benim yer durmam lazım çünkü maç biraz iyi geçecek. Uğraştıracak bizi. Ya boş boş emoji atma yarram. Alacağım zaten seni. İnşallah. En azından videonun başlangıç maçını kazanırsak fena olmaz. Oğlum bu ne ya? Allah belanı versin. Mega Şövalye oynuyor yüksek ihtimalle. Ya geri çeksen de alacağım. Ama şunu önden bir alsak tatlı olur ha. Tamam. Ya oğlum onları kartopu atman seni kurtarmıyor kardeş. Ama yıldırımı var bunun ya. Bu lavuğun %100 yıldırımı var. Tanımıyorum piçi de. Şimdi toplayıcı diktiğim an hayvan gibi saldıracak. İnsan gibi değil. Bak izleyin. Bu orospu çocuktan ben. Ne hele bir de Çinli, Japon falan filan ya. Ya bir de yorumlarda şunu aldığım oluyor. İşte niye küfür ediyorsun? Çok küfür ediyorsun bilmem ne. TikTok'ta da aynı şekilde ediyorsunuz. Yazıyorsunuz. Kardeşim benim. Şimdi bu herif gavur, tamam mı? Bu adamı kazanmam hepimizin hayrına. Ama sen gelip de bana diyorsan ki işte abi gereksiz küfür ediyorsun. Ya bırak rakibi edeyim yani he. Türk geldi mi etmiyoruz. Değil mi sonuçta? Ama bu piçin de cellat evrimli ya. Bu iyi olmadı hiç. Tamam. Oğlum bu ne? Nasıl deste amına koyayım? Ben bu lobu nasıl alacağım?
Tamam. 20 saniyede de golem alamaz ki oraya amına koyayım. <laughs> Ya orospu çocuğu seni. Neyse umarım diğer maçları kazanırız da bu boktan maçı şey yapmamış olurum, kesmemiş olurum. Yoksa hani gene full yenilgi alacaksak anasını sikeyim ben böyle hiç. Ama adam babalar gibi anti. Herkese merhabalar. Orospu çocuğu Royal'den hepinize tekrardan hoş geldiniz. Millet şu an ben herhalde 10. videoyu çekiyorum. Hani millet çekerken böyle sürekli kesip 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 böyle boktan maçları kesiyor ya. Hani 6 maç mağlubiyet aldım. Ve şu an sokakta yürüyerek Clash Royale oynuyorum. Bu benim hakkım, anladın mı? Maçı kazanmak hakkım. Bak geri zekalı. Onu oraya attı. Elektrojilere zaten hepsini alacak. Geri zekalı herif. Anladın mı? Gereksiz iksir harcamama bile gerek kalmıyor ama destini sikeyim, destini. Şu an insanlar yolda geçerken bakıyor bu mal ne diyor diyor amına koyayım. Rezil oluyorum var ya. Bu piç kurusu Supercell yüzünden rezil oluyorum amına koyayım. Şuna odaklan orospu evladı he. Ya bir akıllı sensin he, sikimi kafası. Bir akıllı sensin amına koyayım. Bu yarak kürek desteğini de zamanında eline verdik. 2 ay önce oynadığımda. Orospu çocuğu Supercell. Ya yarasalara şey tek atmıyor ya, kötü ya. Ben orayı salacağım. Vallahi çok kötü. Hani kasırga atsam da şu an bir yarrağım olmayacak. Oyun gerçekten golem ölsün diye anasını sikmişler oyunun. Ben bu halde bile zaten yapıyorum. No problem de. Biz kralı zamana koyayım. Oyun gerçekten bot. Tamam. Abi şu maçı kazanayım, devamı gelecek. Bak devamı gelecek. Elim ısınır. Ama şu sikko maçı kazanmam lazım. Ter içinde kaldım. Sinirden, küfürden. Anladın mı orospu çocuğu Supercell? O arkandaki kartın anasını sikeceğim şimdi. İzle bak kardeş. İzle. İzle bak. Anasını siktim. Şimdi iyi oyundu yarrağım. Desene iyi oyundu diyor. Orospu çocuğu ananı siktim.
Ama anasını bunda. <laughs> Ağlarım orospu çocuğu. Ağlarım. Millet neden küfür ediyorsun diye sormayın. Bak gereksiz küfür ediyorsun diyen var. Bak ben bu videoyu tamı tamına 15 dakikadır yol boyunca yürüyerek çektim, tamam mı? 20 dakikadır. Ama ezik rakipler yüzünden sinirlendim. Sebebi de yürüyerek oyun. Arkadaşlar maç çıkaramıyorum. Yok vallahi maç çıkaramıyorum. Hani su içinde kaldım bak. Yemin ederim su içinde kaldım. Sırf içerik çıksın diye su içinde kaldım. Yo, evde oturmayınca olmuyor. Evde sakin kafayla çatır çatır küresel oynuyoruz da burada yemiyor. Az mı yolda oynarken böyle falan filan. Ha şimdi bak silahşör atar bizi. Alev topu attı amına koyayım sana. Hayvan gibi iksir harcadı ama gel gelelim gene savuşturduk hiç. Ama 2-6 eğer iyi oynamıyorsa alırız. Ya bir tane kaybettiğim maç korun bu arada, problem değil. Oğlum ne ara döndürdün alev topunu? Of. Ya bizi 2x'ten sonra kurtaracak. Vallahi burası çok zor gibi duruyor.
Günaydın oğlum.
Tamam. Bunu nasıl savunacak? Harbi merak ediyorum. Tamam. Orospu çocuğu gene savundu. İnsanların içinde de küfür etmek gerçekten istemiyorum ama gene savundu orospu evladı. Tamam abi. Şöyle yapacağım. Bir tane vursun yeter. Okey. O gene vurur ha.
Dediğim gibi 10-15 dakika geç kalırsın. Bir şey olmuyor, o kadar da olur.
Okey, ittirdi golemde. Nice. 1600 hasar da ben okeyim bu arada.
Okey. Tamam. Nice. Abi deli olacağım. Ağlarım orospu çocuğu. Şu an yoluma devam edebilirim. Ya her <laughs> maç için şimdi yol yürürken durmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar inşallah son maçımız. Kimse de yok. Daha rahat küfür edebileceğim bir ortama geçtim şu an. Soğuçil'in anasını sikeyim git. Heh. Şimdi ben bir de bu videoyu editlemeye çalışacağım. O da ayrı bir problem. Artık amına koyayım yani destek olunsun şu kanala çünkü bak ben kriz geçiriyorum. Olduğum kupa da düşük değil. 1900'dü. Anladın mı? Sadece şu 15-20 dakika neyse. Kadınlar geçiyor. Adımız yanlış anlaşıldı. Neyse anasını sikerim kimi isterse gitsin. Of. Şu an bok gibi oynuyorum sinirden. Ve o yüzden kaybediyorum zaten eminim. Abim çünkü 2-3 maçta bak adam şey cehennem ejderhası olduğuna göre Mega Şövalye ananı götünden sikeyim. Bak. Elektro ejderhayı alabilecek ya. Abi siktir git ananı sikerim seni kadın kimsen. Dur şuna ben bir yoklayayım bakayım. Mega Şövalye atıyor mu? İyi bari. Dur bakayım alan hasar veren kartları da çıktı aslında. Umarım Mega Şövalyesi yoktur ha, iyi bari. Elektro dev. O var var oranın var ya amına kor. Ki koydu da. Terse mi atsaydık ya tüh. Şu an şey selası okunuyor. Cuma selası. Şimdi ben bunun yerinde olsam ters taraftan basardım. Elektro devi. Ya düz taraftan da bas fark etmez. Ananı gene sikeceğim. Gene seni baban yapayım. Baban olacağım senin. Orospu çocuğu. Şimdi bombacı yattı an. Güzel.
<laughs> Anasını siktim. İyi, son maçtı, bitsin artık. Amına kodumun çilesi bitsin ki biz de evimize rahatça dönelim. Şu an saat kaç? 12.08 geçiyor. Aynen, video burada bitsin abi. 3 maç yeter size. Çünkü ben kriz geçirdim sabahtan beridir. Sırf bir video çıksın diye. Akşama bir daha düzeltmeye çalışacağım. Ayrı bir zaman kaybı. 2000'e çıkarız çıkmasına da düzeltmeye çalışmak zor yani, anladınız mı? Rakipler bot. Sıkıntı yok. Neyse millet. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.